Muhtarın karısı köyde çeşme başına varıyor ki sıra bekliyor kadınlar. Tabii ki yeni muhtar olmuş. Karısı oradaki topluluğa bakarak söylüyor. Ben de diyor daha düne kadar diyor sizin gibi böyle çeşme başında sıra bekliyordum diyor. Artık ben muhtar karısı oldum diyor ve önüne geçiyor, suyunu dolduruyor. İşte kocaları makam mansıp sahibi olunca kadınlar da payını böylece almış oluyor değerli arkadaşlar. Yine bir gün kadınlar toplantıda beylerinin yapmış oldukları işlerle ilgili konuşuyorlar. İşte biri diyor ki benim beyim sanayide çalışıyor. Şöyle yapıyor, araba tamiri yapıyor. İşte birisi toptancılık yapıyor diyor. Sebze alıyor, sebze satıyor diyor. Biri de diyor ki benim beyim mal alıyor, mal satıyor, toprak alıyor diyor. Toprağı diyor biri alıyor diyor. Beyim toprağı aldıktan sonra o biri alınan yer diyor 100 oluyor diyor metrekaresi diyor. Diyor ki senin beyin ne iş yapıyor dedikleri zaman benim beyim diyor işte il genel meclis üyesi yahut da meclis üyesi yahut da belediye başkanı diyor. Yani toprağı çok ucuzken alıyor diyor. Beyim aldıktan sonra birden orada değerleniyor diyor. Bu da nasıl oluyorsa bunu da bilemiyoruz. Ama bilen biliyor oranın nasıl ucuza alınıp daha sonra nasıl değerlendiğini. Günümüzde çokça yaşanıyor. Evet değerli arkadaşlar, orman alanında seyahat ederken önlerine işte yabani hayvan çıkıyor. Kimine geyik çıkıyor, kimine ayı çıkıyor, işte kimine işte kurt çıkıyor. Seyahat eden oradaki yolcular diyor ki bu ne kadar hayvan çıkıyor önümüze diyor. Bu nasıl yol falan deyince arkada sessizce oturan diyor ki arkadaşlar diyor buralar diyor hep orman alanıydı diyor. Buralar doğa harikası yerlerdi diyor. Buraları diyor talan ettiler diyor. Orman alanlarına imara açtılar diyor. Buralara diyor maden yetkileri verildi diyor. Ondan dolayı diyor önümüze diyor yabani hayvanlar çıkmıyor diyor. Biz yabani hayvanların önüne çıkıyoruz diyor. Biz bu yabani hayvanların evlerinin olduğu, yuvalarının olduğu yerleri işgal ettiğimizden dolayı diyor bize öyle gözüküyor diyor. Aslında buralar diyor o yabani hayvanlara ait yer diyor değerli arkadaşlar.